Selamlar. Bugün hep birlikte bir finansal dedektifliğe soyunuyoruz. Önümüzde gerçek bir vaka var. BRKO şirketinin 2025 3. çeyrek raporu ve içinde saklı bir gizem. Finansal tabloların o karmaşık görünen dünyasını adım adım hep beraber aydınlatacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
İşte bugünkü ana gizemimiz tam olarak bu. Kulağa biraz mantıksız geliyor, değil mi? Yani satışlarınız artıyorsa karınızın da artması gerekmez mi? İşte bu sorunun cevabı bir şirketin gerçek sağlığını anlamanın da anahtarı aslında.
Ve işte gizemin tam merkezindeki o sarsıcı rakam. Bu gördüğünüz BRKO'nun 2025'in ilk 9 ayındaki net zararı. Yani neredeyse 88 milyon liralık bir kayıp. Finansal tablolarda bir sayıyı böyle parantez içinde görürseniz bilin ki o eksi bir değerdir, yani zarardır. Bu rakam tek başına bile oldukça endişe verici.
Ama işin ilginçleştiği yer tam da burası. Hikayenin bir de öteki yüzü var. Bakın, aynı dönemde şirketin satış gelirleri yani hasılatı geçen yıla göre 25 milyon liradan neredeyse 39 milyon liraya fırlamış. Bu %50'den fazla bir artış demek. O zaman soru daha da büyüyor. Bu kadar fazla gelire rağmen nasıl olur da bu kadar devasa bir zarar edilebilir?
İlk ipucumuzu bulmak için paranın nereye gittiğini bize anlatan belgeye, yani gelir tablosuna bakacağız. Bu tablo, o güzelim gelirin nasıl olup da buharlaşarak zarara dönüştüğünün hikayesini anlatacak bize.
Gelir tablosunu aklınızda canlandırmak için onu bir film gibi düşünebilirsiniz. Belirli bir başlangıç ve bitiş tarihi var, mesela 9 aylık bir süre ve bu süre boyunca şirketin bütün gelirlerini ve giderlerini bir bir kaydediyor. Filmin sonunda da size mutlu son mu var, yani kar mı, yoksa hüzünlü son mu, yani zarar mı, bunu söylüyor.
Ve işte bu tablo sorunun nerede olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Bakın, şirket sattığı ürünlerin maliyetini çıkardıktan sonra kasasına 19 milyon liranın üzerinde gayet sağlıklı bir brüt kar koymuş. Her şey yolunda görünüyor ama sonra faaliyet giderleri dediğimiz şeyler devreye girince o güzelim kar tamamen eriyor ve tam tersine 30 milyon liralık devasa bir faaliyet zararına dönüşüyor.
Yani gizemin ilk kısmını çözdük gibi. Raporu biraz daha deştiğimizde iki tane ana gider kaleminin resmen kontrolden çıktığını görüyoruz. Mesela genel yönetim giderleri yaklaşık 3,7 milyon liradan 15,7 milyon liraya, yani 4 kattan fazla fırlamış. Ama daha da şok edicisi esas faaliyetlerden diğer giderler kalemi. Sadece 326 bin lira civarındayken bir anda 34,9 milyon liraya çıkmış. Bu 100 kattan fazla bir artış demek. Bazen bu tür giderler yüksek danışmanlık ücretleri ya da beklenmedik yasal masraflar gibi tek seferlik şeyler olabilir. Sebebi ne olursa olsun artan satış gelirlerini yutan kara delikler işte tam olarak bunlar.
Tamam, ortada büyük bir zarar var ve sebebini de bulduk. Peki bu durum şirketin genel sağlığı için ne anlama geliyor? Yani şirket batıyor mu? İşte bunu anlamak için ikinci ipucumuza, yani bilançoya bakmamız lazım.
Hani gelir tablosu bir videoydu ya. İşte bilanço da anlık çekilmiş bir fotoğraf gibidir. Belli bir tarihteki, mesela 30 Eylül'deki finansal durumu dondurur ve bize gösterir. Şirketin varlıkları ne kadar, borçları ne kadar, aradaki denge nasıl, bunu ortaya koyar.
Bilanço bize yeni bir endişe kaynağı gösteriyor. Şirketin kısa vadeli borçları, yani bir yıl içinde ödemesi gereken paralar, 19 milyon liranın biraz altındayken 70 milyon liranın üzerine çıkmış. Bu 3 kattan fazla bir artış. Bu durum, o fırlayan giderleri karşılamak için borçlanmaya gidilmiş olabileceğini düşündürüyor.
Fakat hemen panik yapmadan önce bilançonun diğer tarafına da bakmak lazım. Evet, zarar büyük, borç artıyor ama şirketin 1.8 milyar liranın üzerinde devasa bir öz kaynağı var. Bu ne demek? Şirketin borçlarını fazlasıyla karşılayacak kadar sağlam bir varlık tabanına sahip olduğunu gösteriyor. Yani durum ilk bakışta göründüğünden daha karmaşık.
Burada teknik ama çok önemli bir detayı belirtmemiz gerekiyor. Baktığımız bütün bu rakamlar TMS 29 denilen bir standart kullanılarak yüksek enflasyona göre düzeltilmiş. Peki bu ne demek? Çok basitçe paranın zamanla alım gücünü kaybetmesini hesaba katıyor ve geçen yılın rakamlarıyla bu yılın rakamlarını elma ile elmayı karşılaştırır gibi adil bir şekilde kıyaslamamızı sağlıyor. Bu düzeltme olmadan gerçek performansı görmek neredeyse imkansız olurdu.
Şimdiye kadar kağıt üzerinde bir zarar ve artan bir borç gördük. Ama en önemli ipucu, yani bütün hikayenin gidişatını değiştirecek olan o büyük kanıt, nakit akış tablosunda saklı.
Mantıken aklımıza gelen ilk soru bu, değil mi? Yani hem zarar ediyorsun hem de borçlanıyorsun, o zaman şirketin kasasındaki gerçek paranın da hızla eriyor olması lazım. Bakalım gerçekte durum neymiş? Ve işte büyük sürpriz, geçen yılın aynı döneminde ana faaliyetlerinden, yani esas işinden tam 131 milyon lira nakit yakan şirket, bu yıl yaklaşık 6 milyon lira nakit üretmeye başlamış. Bakın bu inanılmaz bir şey. Kağıt üzerindeki o devasa zarara rağmen şirketin ana işi artık para kaybetmiyor, tam tersine para yaratıyor. Bu operasyonel olarak devasa bir geri dönüş demektir.
Ve bu durum bize en temel derse getiriyor. Muhasebesel kar ile nakit akışı aynı şey değildir. Kar, amortisman gibi cebinizden para çıkmayan giderleri de içerir. Yani biraz teoriktir. Ama nakit akışı banka hesabınızdaki gerçek, somut paradır. Bir şirket kağıt üzerinde zarar edebilir ama kasasına para giriyor olabilir. İşte dedektifliğimizin en kilit bulgusu da bu.
O zaman şimdi topladığımız bütün ipuçlarını birleştirelim ve BRKO vakasındaki nihai kararımızı verelim. Bu rakamların arkasındaki gerçek hikaye ne?
İşte özet. Şirket satışlarını arttırarak doğru bir iş yapıyor. Ancak muhtemelen tek seferlik ya da en azından kontrol altına alınması gereken bazı fahiş giderler kağıt üzerinde büyük bir zarara yol açmış. Bu durumu yönetmek için de borçlanma artmış ki bu dikkatle izlenmesi gereken bir konu. Fakat en hayati gösterge olan nakit akışı eksiden artıya dönmüş. Bu şirketin motorunun yani ana işinin artık düzgün çalıştığını gösteriyor.
Aslında şu söz, bugün öğrendiğimiz her şeyi tek bir cümlede özetliyor. Manşetlerde gördüğünüz o kar veya zarar rakamı, hikayenin sadece bir parçası, bir nevi bir görüş. Ama nakit, şirketin damarlarında akan kandır ve o bir gerçektir. Bizim görevimiz de bu gerçeği ortaya çıkarmaktı.
Bu çözümlemeyi tamamladığımıza göre size bir soruyla veda ediyorum. Bir dahaki sefere bir şirketin rekor zarar ya da beklenmedik kar açıkladığını duyduğunuzda o manşetin ötesine geçip ilk olarak hangi tabloya bakacaksınız? Bence üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.